Bisiklet yoldan gelmişti. Cenap abiyle birlikte ayrıntılı bir bakım yapabilmek için öncelikle onu temizlememiz gerekiyordu. Temizlikten sonra sıra sökmeye geldi. Tekerlerden başladık ve bisikletin pek çok hayati organını tek tek söktük. Evet, son yirmi sekiz ön dinamo göbek. İçinden şöyle güzel bir e, Q R çıkıyor ve Q R'ın bir ucu e, beş ya da altı alyan. Şimdi gelelim kutunun içindeki asıl malzemeye. Son yirmi sekiz altı volt. Gayet güzel Alman mühendisliğinin bir ürünü. Çok şık ve altı tane disk uyumlu. Şöyle koyalım. Hoppa, içinden de yani güzel konnektörleri çıkıyor ve işte sıcakla birlikte daralan makaronları ve kullanma kılavuzu mevcut. Ve gelelim bir diğer Alman mühendisliğine. Bu Alman mühendisliği de Bush&Müller E-Werk e, U S B çevirici. Bunun böyle yani çok farklı yerlerde araştırmasını yaptım ve yani en fiyat performans olarak uygun olan model bu çıktı karşıma. Yani burada bir nokta beş ampere kadar çıktığını görebiliyorsunuz. Ama işte burada öteki taraftan da on iki hatta on üç volta kadar bir voltaj akışı sağlıyor. Lakin zaten son dinamo direktman altı voltla çalıştığı için burası işte maksimum altı volta kadar ayarlayabilirsiniz bunu ve yani U S B cihazlar zaten yaklaşık beş volt bir amperle çalıştığı için bunun tam ara derecesi olan dört nokta dokuz beş volta denk gelen ara dereceye karşılık direktman bir amperi ayarlayabiliyorsunuz.
Buradan da böyle farklı içinden bir dünya kablosudur, cirtidir vesairesidir aparatları çıkıyor. Şöyle kabaca bakacak olursak böyle bir normal U S B'lerimiz var. Bunlar tabii ki de uzun ve kısa kablo şeklinde değişiyor. Onun dışında da bir de micro U S B'si var. İçinden çıkan micro U S B'nin de kısa ve uzun kabloları mevcut. Ve diğer işte bunun da keza konnektörleri ve diğer çeşit çeşit ara kabloları var. Hadi bakalım takıp görelim nasıl olacak.
Yani birkaç gündür bisiklet üstünde bazı değişiklikler yapmaya başlamıştık. E, şimdi bisikleti yeniden topladık e, ve şu an böyle çok güzel bir dünya değişikliğimiz oldu. Değişikliklerden ufak ufak bahsetmek isteyeceğim. Yaptığım değişikliklerden ilki fren kollarında oldu. Bu fren kollarını internette görmüştüm, böyle mantıklı gelmişti ve denemek istedim açıkçası. Deneyip göreceğiz nasıl olacak, nasıl olmayacak bileceğiz. Nasıl oluyor derseniz hem normal fren kolunu kullanabiliyorsunuz hem de ortaya taktığınız bir yardımcı ya da servis kolu gibi de diyebileceğiniz bir fren kolu daha oluyor. İkisi de fonksiyonlu şekilde çalışıyor ve özellikle uzun yokuş inişlerinde parmaklarınızı dinlendirmenize yardımcı oluyor. Gelelim bir diğer modifikasyona. Son yirmi sekiz dinamolu ön göbek. Dinamodan çıkan bir kablo. Kablo böyle ön çataldan yukarıya doğru çıkarak burada gördüğünüz kadro çantasının altına gizleyeceğim bu E-Werk dönüştürücüye gelecek kablo ve buradan çıkan bir diğer kablo da doğru yukarıya doğru giderek, e, çantanın içindeki U S B girişine girecek. Yaptığım bir diğer ekleme ise orta ayak oldu. Neden orta ayak tercih ettiğim konusuna gelecek olursak da yükü biraz daha dengeli dağıtmak istedim bisikletin üstünde, özellikle park sırasındayken. Bunlara ek olarak drop bar'da kullanabileceğim bir tane zil arıyordum. Cenab abi sağ olsun o zili de buldu bana. Bisiklet üstünde yaptığımız değişiklikler şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Elinize sağlık.
Alo.